Herkese merhaba dostlar. Herkesin en büyük merakı, en büyük sorunu. Civcivim horoz mu, tavuk mu? Bu soruların cevabı birazdan sizlerle tüm detaylarıyla paylaşacağım. Öncelikle sizden ricam kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve unutmayın ki abone olmak %100 ücretsiz. Bunu da dile getirmek istedim. Şimdi elimdeki grup tavuğumun altında 13 tane civciv var.
Maşallah.
Bu 13 tane civcivlerin arasından bak kızıma bak, kartal gibi hepsini altına koymuş. Ben şimdi nasıl kıyıp da alacağım o civcivlere bakacağım horoz mu tavuk mu diye. Sırf dostlarla paylaşmak için, göstermek için bu fedakarlığı yapacağız. Ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor?
<laughs> Şahin, Şahin maşallah.
<laughs>
Maşallah kızıma benim.
Aslan kızım ya, 13'ünü de altına almış. Helal olsun, hoş olsun sana tüm emeklerim. Şimdi dostlar, horoz mu tavuk mu? İlk 3 kademeden, yani 3 şekilde öğrenebilirsiniz. Bunlar ne yapmaya çalışıyorsun abi?
Kardeşim kova çıkarıyorum. Civcivleri içine koyarsın ya.
Niye? Yo, buradan zaten hepsini almamıza gerek yok ki. İlla ki tuttuklarımızdan horoz da gelecek, tavuk da gelecek. Böylelikle dostlarla paylaşacağız.
Evet. Ben de hani ayrım yap, rahat yaparsın diye. Çünkü civcivler yerinde durmaz.
Ne? Sadece tutabilelim yeter. Ben hemen ilk operasyona başlıyorum. Ceketimi çıkarsam mı çıkarmasam mı soru işaretleri kaldı kafamda. Üstüm kirlenecek. Olsun kirlensin, yapacak bir şey yok. Kızım sen beni dövmezsin biliyorum ama birkaç yavru almam lazım. Aslan kızım. Kara oğlan geldi elime. Anne görmesin abi, anne tavuk. Şimdi dostlar, ilk önceliğimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Horoz mu tavukta öğrenebileceğiniz en kolay yöntem, tuttuğunuz civcivin, bak daha yeni doğmuş olmasına kanadını aç. Bak kanadı görüyor musun? Bu kanatlar eğer düzenliyse horoz, ama böyle düzensizse tavuktur. Kara kızım tavuk çıktı.
<laughs> Evet.
Şimdi bir diğer kademeye gelelim. Herkesin inandığı hurafe. Bakalım gerçek çıkacak mı? Tavuk.
<laughs> Evet.
Bak görüyor musun? <laughs> İki türlü de doğru çıktı. Tavuk çıktı. Oy kızım benim. Güzelliğim benim. Dostlar bir de benden size tavsiye, civcivlerinizi fazla elinizde tutmayın. Sağlık açısından iyi değil. Yani sizin için değil. Civcivlerin sağlık açısından pek sağlıklı olmuyor. Abi bu tavuk çıktı.
Evet.
Ayırayım mı bunu?
Yani bırak, bırak.
Bırakayım ya, bir şey olmaz. İlla ki bir horoz çekeceğiz.
Aynen.
Bakmışken bir de kutluğuna bakalım, maşallah iyiymiş. Aferin sana. Tamam, koş annenin yanına. Sen annenin yanına koşarken sen nereye girmişsin be? Çıkmıyor ha.
Yaramaz seni. Abi bak.
İnşallah bu horoz olur da bari.
Kurtuluruz. Bak hele bak bak bak, horozumun güzelliğine bak.
İşte. İşte bu.
Kanatlar tek sıra.
İşte bu.
Aferin sana. Lan bir 33 daha mı geliyor yoksa?
<laughs> Arkadaşlar bu civcivlerin ikinci günü görüyorsunuz yani civcivler çıkar çıkmaz cinsiyet ayrımı yapılabiliyor.
Bir diğerini yapalım mı? Kaldıralım mı?
Yapalım kardeşim.
Ben buna pek inanmıyorum ama yine de kaldırmak istiyorum. Horoz.
Tamam.
<laughs> Aslanım.
Aynen öyle. <laughs>
Görüyorsunuz dostlar, bacakları kaldırıyor, kanatlar sıralı. Bu da %100 horoz olduğunun göstergesi. Diğerinin de tavuk olduğunun göstergesi. Maşallah sana. Maşallah. Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben
Bu hepsinden çok yemiş.
maşallah. Ben psikoya benzeyen zil Arap bir horoz istiyorum kardeşim.
Vallahi aldığımızın biri.
Ama zil Arap. Bu zil değil çünkü.
<laughs> Görüyor musun güzelliği?
Maşallah kızım. Maşallah oğluma. Maşallah oğluma.
Tamam atlama atlama, koş.
<laughs>
Dostlar bunlar 2 günlükler daha. 2 gün içerisinde yani horoz mu tavuk mu cinsiyetini belirledik. Bir diğer deneme yöntemi o da var. Ama şu an hepsi annenin altında. Onu da hani göstererek değil de anlatarak dile getirmek istiyorum. <clears throat> Dostlar civcivler ortalıklarda gezerken veya yem yerken bir anda ani bir ses çıkarın. Örnek veriyorum, alkış çalın veya aa diye bağırın.
Kümesine vurun, tahtaya vurun.
Aynen kümesine vurun, tahtaya vurun. <clears throat> O sırada yemi bırakıp da böyle dikleşerek etrafına bakan horozdur. Ama hiçbir şekilde oralı olmayıp yemini yiyen tavuktur. Bu da bir diğer yöntemlerden biri. Ama benim en sevdiğim, en güvendiğim yöntem kanatlar. Kanatlar genelde beni yanıltmıyor.
Evet.
Bir diğer videolarımızdan da bakabilirsiniz. En son 33'üme horoz dedim, horoz çıktı. Diğer kızlar da zaten orada. Zaten o diğer siyahın ismi neydi ya? İsmi Arap.
Arap.
Arap koymuştum değil mi onun ismini?
Evet, Arap.
Evet, Arap koymuştum. Arap, o Arap horozum gitti zaten, onu sahiplendirdik. 33'ümüz de bize kaldı. Yani yavrular burada. Birkaç tane daha alayım mı yoksa yeterli midir bu dostlar için abi sence?
Şöyle bir tane daha al kardeşim siyahlardan, inşallah horoz denk gelir de. Ben siyahlardan bir horoz istiyorum ya.
Siyahlardan horoz.
Şu hareketli olan öndeki horoz gibi.
O ona baktık gibime geliyor ama yok o değildi değil mi? Şunu alacağım.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Abi gel gel, yerinde durmuyor.
<laughs> Maşallah, maşallah. Kesin horoz. Kesin horoz bu.
Bu sefer önce kafayı kaldıralım ya da dur yine kanattan bakalım. Şöyle dur lan. Dur lan yaramaz.
Dostlar, görmüş olduğunuz üzere bu horoz değil, tavuk.
Tavuk. <laughs> Ne yazık ki. <laughs>
Şansına küs. Dur bir tane daha alacağım senin için.
Ya ben 7 tane siyah civcivimiz var. Umarım 4 tanesi horoz olur. Çünkü 2 tanesi tavuk çıktı zaten. <laughs>
Evet dostum, horoz.
Horoz maşallah.
Bak. Bak 4 tane kanadı var, 4'ü de yan yana.
Evet dostum. Aynen öyle.
Uzun kısası yok. Kaldırayım mı bunu da? Bakalım olacak mı? Evet dostum.
Tamam tamam. <laughs> Horozu hiç zorlama.
Tamam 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 tamam.
Bir bakabilir miyim horozumun rengine?
Evet.
Oğlum. Senin ismini ne koyayım lan? Ne koyayım lan senin ismini?
Bence bunun kanadında beyazlık olacak abi.
Yani kardeşim o büyümeyene kadar tam belirgin olmuyor ya. Yavrulukta normal böyle renkli olması. Tüyden sonra değişiyor.
Ayaklar da simsiyah ama.
Maşallah maşallah vallahi.
Tamam tamam, git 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 git. Hadi. Git.
Arkadaşlar bu yumurtalar karma. Biliyorsunuz gurkumuz Lady'nin yumurtaları da var dibinde.
Evet.
Kendi yumurtaları da var.
Kesin. Evet.
Horoz olarak da katil, baba katil de çıkmıştı üzerine. Yaklaşık 3 gün. Daha sonra da psikoyu üzerine salmıştık. Yani genelde zaten yavrular psikoya çekmiş. 7 tanesi siyah. Artık diğerleri de tam anlamında büyüdüğünde anlayacağız. Psikonun mu yoksa baba katilin yavruları mı?
Evet dostum.
Şu an ne desek
Montum
mahvoldu, kirlendi.
mahvoldu. Yıkamak şart oldu.
Yapacak bir şey yok. Üşüyor musunuz siz? Siz üşüyor musunuz? Ben size buraya ısıtıcı ampul takayım. Normal ampul taktık arkadaşlar. Burası fazla soğuk değil. Gerekli izolasyonu yapmıştık ama.
Abi bunu yıkamak Allah'a kaldı.
<laughs>
Çünkü her şey yasak diyor. Bunu nasıl temizleyeceğiz? Kafayı yemişler lan bunlar, neyse. Tövbe estağfurullah. Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, sizler de horoz mu tavuk mu düşüncelerinizi, tecrübelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize ve dostlarınıza çok iyi bakın.